Bankadaki paramı değerlendirmek için o bankanın dolar ve euro hesabından yatırım amaçlı alım satım yapmak caiz mi?
Bankalar iki türlü iş yaparlar. Birisi bankacılık hizmetleridir ki her insanın ona ihtiyacı vardır. Zaten bankacılık hizmetleri ile ilgili hukuki yapıyı Müslümanlar kurmuşlardır. Onun için orada kullanılan terimlerin birçoğu Arapçadan alınmadır. Bankacılık hizmetlerinden yararlanılabilir. İşte döviz alım satımı olur, altın alım satımı olur, işte parayı orada saklamak olur, bir yere göndermek olur, havale falan. Haram olan kredi işlemleridir. Yani kredi kelimesi de Arapçadır. Karz kelimesinin batıdaki, Araplar kart der, batıda kredi olarak şey yapılmış. Yani borç verip verdiğinden fazlasını almaktır haram. Bankayla ilişkilerinizde eğer kredi ilişkisi yoksa, alım satım ilişkisi ise, paranızı orada saklama ilişkisi ise bu haram değildir. Efendim başka yerde, tamam başka yerde yapmasını tavsiye ederiz elbette. Tabii ki isteriz. Çünkü o olayların ayrıntısına girdiğimiz zaman başka şeyler de söyleriz ama bu insanlar paralarını saklayabilecekleri başka bir imkana sahip olmadıkları zaman bunu kullanabilirler. Yani haram değildir.